Aşkım senin burcun neydi?
İkizler.
Yükselenin?
Şu anda mı?
Çapkın. Barbaros.
Vine'ın yeni kralı benim. Şaka şaka, tek kral var, o da Halil.
Vine'da kral mı olur? Hemen.
Dur lan, o benim telefon.
Pardon. Abi saçıma yeni bir model arıyorum. Oğlum bu ne lan? Yok yok, sadece sakalları alalım ya.
Evet Ali Bey, şu an sizin projeyi çiziyorum.
Alo. Evet hanımefendi, üç artı bir. Kaç oda kaç salon mu? üç banyo bir salon hanımefendi.
Melih Tolga Şahin tam on yıldır oğlunu görmüyor. Şimdi görecek.
Baba, babam, babacığım, babacığım.
How can I help you?
What does the fox say?
I'm sorry, but I'm not hearing you. Hello?
Abi dünya malı dünyada ya. Yani bir yüzük için bu kadar. Bir de yani altın yüzük erkeğe haram yani. Gerçi bunlar hobbit değil mi? Hobbit mobit yanlış abi.
Gel lan Instagram'a bir fotoğraf atalım.
Kanka seni kıskandı artık, inanabiliyor musun? Yuh dedim ya.
Çok saçma ya, biz kardeş gibi, kardeş gibi değil mi? Kardeş.
Ne var? Abimi çağıracağım, göreceksin. Gel abim. Bu işte.
Nesi yakışıklı be bu herifin?
Çok tatlı.
Elif, akşam sekiz dokuz halı saha maçında oynar mısın? Ya İsfendiyar abi bağırsakları bozmuş be. Adam yok. Hadi be aşkım. Hadi be.
Stop.
Çok muhafazakarız. Ezan okununca televizyonu kapatıp fişi çekip ana şarteli indiririz. Edison'u bulsak sikeceğiz o derece.
Götün yiyorsa gelsene lan. Geldim ulan, ne olacak?
Abi bir doktora gidelim bence. Götün bir şey yemesi normal değil.
Aklınız varsa beni burada öldürün oğlum dedim. Adamlara bir mantıklı geldi. Bir dövüyorlar. Dedim abi durun, hayat böyle de güzel.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayım.
Ne olmuş buraya araba park ettiysem ne oldu yani he? Bak annem burada be, annem buraya oturmaya geldi, sana ne?
Hayatım girişte tertemiz tuvalet ya. Başkasının kullandığını kullanamazsın. Ulan dünyadaki bütün götler leş, senin götün pırlanta değil mi anasını satayım? Gir lan işte.
Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.
Seni çok özledim. Seni yerim. Sana tapıyorum. Her şeyi. Oldu amına koyayım, sana söylüyorum. Sen...
Mustafa kıza bak. Mustafa kıza bak.
Mustafa bana bak.
Dude, hurry up. You're not even paying attention, man. God, you're always on that phone.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin.
İyi ya işte ben de bankamatik.
Üzerindeki yeni galiba.
Hayır, pervolle yıkandı.
Yanında mı taşıyorsun mal?
Smacky. Olacak.
Kardeşim şuraya aç diyoruz, tamam mı?
Ne diyorsun? Okey.
Aferin.
Pardon. İki kişi Kadıköy alır mısınız acaba?
I can't be like you.
Americans.
Hey, close the door man.
Türkler.
Lan kapısız yerden mi çıktın sığır?
Kostüm falan. Beşinci boyut mu abi? Değil.
İşlem yapmak için biri, detayları öğrenmek için...
Kapat lan.
Kapatmıyorum lan. Çünkü konuşasım var.
Şu bataktan hiç anlamıyorum ya.
Bak şimdi onluyu bir atıyorum, bacak kız düşüyor.
Bak beni solluyor bak.
Lan kapışma milletle. Oğlum araba içeride kaldı lan.
O makası demek tünelde atmamak lazım.
Bueno, vamos a estudiar.
Mustafa kıza bak, Mustafa kıza bak, Mustafa. Mustafa kıza bak. Mustafa kıza bak. Kıza.
Sana tatlı dille konuşacağım, dontişim. Sana tatlı dille konuşacağım, bal dudaklı.
Sabri! Sabri! Beni duymuyor musun Sabri? Ne haber bebeğim, o poşette ne var öyle? E, bir dakika bir dakika sakin ol. Hmm, bu ne lan, elime de bulaştı. Ah defol.
Abi işim bitti benim.
Ne demek işim bitti? Nasıl işim bitti Halil? Federaller peşinde. Nasıl işim bitti?
Oğlum, İşim bitti, gidip yatacağım. Geri zekalı mısın?